Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. Bildiğiniz üzere dün Trabzonspor, Trabzonspor'umuz Molde'de Molde'yi kendi evinde bir birlik biten maçta penaltılarda eleyerek İtalyan devi Roma'nın rakibi oldu. İnşallah Roma'yı da eleyeceğiz. Takım yavaş yavaş oturuyor. Daha ikinci hafta. Molde, Molde'yi zar zor yendin diyenler var. Ama onlar on dokuz hafta maç oynamış. Bizim daha ikinci resmi maçımızdı. İnşallah takım daha da oturacak. Daha Cornelius var forvetimizde. Cornelius burada güncel gelmedi. Pardon bir dakika. Cornelius evet gelmedi. Mecbur burada Canini oynatacağım. Ama Tronsen abi Serkan Asan'ı görmek, oyunda bile görmek. Ya bir kere çocuğun adı çıktı yani. Bir, bir iyi oynasa bile ben Serkan'ın hatalarından hatırlayacağım. Yedirdiği çok gol var bile yani. Molde'nin ilk maçında bile tamam defans kötüydü ama onun da da ya genç diyorsun ama abi bir kere o sahaya çıktıysa oynayacak bu. Gençlikle alakası yok. Para alırken gencim ben, bana az verin diyen yok. Ne yapalım? Ya boş şeyler yapmaya çalışıyorum da şu an zaten iyi yani. Bakasetas abi zaten şu bak Gervinho, buraya bir Cornelius sarı bombayı koyacağız. Nwakaeme. Nwakaeme dünkü maçta çok durgundu. Bir çalım göremedim, üzüldüm ona. Bakasetas adamın dibi. Marek Hamšík güzel pasları var. Biraz daha üzerine koyarsa on numara. Berat Özdemir kötüydü aslında. Evet evet. Dün Berat Özdemir acayip deli oldum. Mesela öz evlat parmak bir ihtimal kurtarır, anladın mı? Parmak hatası vardı. Dün de özür diledi. İnşallah katkı verir takıma. Çünkü önemli bir oyuncu. Dorukhan Toköz de olabilir. O da gelmedi. Bakalım PES ne zaman güncelleyecek. En kötü ben kendim alacağım. Çok ayarı bozmak istemedim. O yüzden almadım. Gel buna böyle iyi ya. Tadı seçebiliyor muyuz? Yok gibi Avni Aker'imiz. Ne, ben bunun adını Avni Aker olarak değiştirmiştim. Olmadı. Neyse. Formalar, yeni formalar da gelir mi acaba? Bu seneki forma güzel ya. Telkari forma bir tane aldım. Güzel forma. Herkesin forma alması lazım ki transfer gelsin.
Bakalım Roma Jose Mourinho, onun da ilk resmi maçı Avrupa maçı olarak.
Well, we have the most perfect day for you.
Abdullah Avcı'yla bakalım nasıl bir kıyasıya mücadele olacak ve Trabzonspor maça başlıyor.
A warm hello in every sense of the word.
Djanini topun başında.
The sun is out.
Djanini Uğurcan'a atlıyor topu. Djanini, Uğurcan, Parmak, Abdülkadir Parmak. Evet, Djanini'ye. Djanini'ye, Bruno Peres sağda, Gervinho. Gervinho içeri girecek mi? Evet. Gervinho fazla açtı ancak rakibe çarpan top dışarıda. Bruno Peres geldi oradan, parmağı gördü. Parmak. Abdülkadir Parmak. Gervinho yapmak istedi, geçmiyor. Marek Hamsik, dünya devi, dünya yıldızı. Gervinho. Haydi Gervinho. Fol. Ee, Gervinho ve Nwakaeme abi gerçekten ligin en iyi kanadı olabilir. Yaşları yüksek ama tecrübe ve top tutuşları benim çok hoşuma gidiyor tabi. Beşiktaş'ın da kanatları iyi. Hem de gençler ama tecrübe olarak bakarsak Nwakaeme. Ah! Gervinho biraz hızlı olsa var ya, şöyle girdim hadi be oğlum. Sir Abdullah Avcı iyi bir kadro çıkaracak. İnşallah Roma ile karşısına Serkan'la çıkmayız. Ben İsmail Köybaşı'nı yani taraftar istemiyor ama anlamadım. Hem genç Trondsen de olabilir aslında. Dün de kendi ülkesine karşı, kendi ülke takımına karşı bizi tur atlattı ve çok sıkıntı. Gol geliyor. Değerli Memeli defanstan seken top doğrudan dışarıya. Korner. Abi ilk maç Trabzon'da. Yani deplasman gol kuralı Allah'tan yok. E, Molde karşısında iyi ki yok dedik yani. Çünkü adamlar bize üç gol attı. Belki olsaydı daha ciddi oynayacaktık. üç gol yemeyecektik. Orası ayrı mesele ama çok basit goller yedik yani. Nwakaeme! Djanini! Yedik abi. Ha, basit goller yedik. Ya dünkü maç var ya. Ya ben Allah var yani. Biz gol attıktan sonra ben dedim Trabzonspor şaşırtmaz yani. Son saniye gollerini sever dedim ya, yani yiyeceksen yetmişte ye. En azından yirmi dakika bir ümidimiz olsun. Abi gidip de doksan artı yedinin doksan artı altının son on saniyesi yemezsin ya. Yani abi ayağına gelen topu uzaklaştır, ne bileyim. Adamlar ya Molde şansı diye bir şey de var. Onlar dün gördüğün adamlarla şans var.
Ama ya. Ya gelen topu uzaklaştır abi, pas yapma ya. Ama adamlar iyi geldi ve zaten maçı yani bizi eleyemezek, elemeye, eleyemediler ama dünkü futbolda da bence Molde bizden bir tık fazlaydı. Çünkü onun nedeni de bizim defansın tam oturmamış olması. Yoksa isimleri tek tek karşılarsak hiçbir oyuncusu bizden iyi değil. Serkan Asan dışında. Sol beklerini, sağ beklerini bilmiyorum. İyi midir kötü mü? Dünkü maçta pek dikkat etmedim onlara ama. Abi Marek Hamsik şu an kimde var? Yani Türkiye Ligi'nde bile Marek Hamsik gibi. Fener'de Özil var. O bakalım. Geçen sene hiçbir katkı veremedi. Bu sene sıfırdan başlıyor antrenmanlara. Verecektir illaki. Offside. Mesela Özil, Marek Hamsik. Bunlar lige değer katan oyuncular yani. Görsel açıdan inşallah aynı katkıyı verirlerse görsel olarak da takımlara iyi katkı verecek oyuncular. Gervinho. Abicim ya. Trondsen. Günün kahramanı abi. Penaltılarda da ayrı bir stres oldum. Bizde penaltı atacak adam normalde olmaz yani. Trabzonsporlar bilir. Dün bir de iyi oyuncular çıktı. Nwakaeme falan filan. Aha dedim, gol atacak adam yok. Ama şaşırttılar ya beni. Berat penaltıyı soğukkanlı kullandı. Peres'in penaltısını beğendim. Abi gol olmasa lafı yerdi benden ayrı. Şekilli şukullu hareketler yaptı ama özgüvenliydi demek ki, atacağından emindi. Güzel de bir penaltı attı. Uğurcan'ın bir kurtarışı. Ha, Edgar'ın peşine kaptırması. Abi bunlar hep benim ya benim değil, tüm Trabzonların bildiği olay yani. Biz bu fırsatları hemen değerlendirmeyiz. Bir fırsat geldiyse bir bakarız yani. Belki böyle düşünmek lazım diye. Haydi oğlum. Tamam. İlk yarının son ayağımıza fırsat geldi. Biz bu fırsatı tabii ki değerlendirmeyeceğiz. Ama bir dahaki penaltı, iki sonraki, sonraki penaltıda anlamlı da bir gol oldu. Trondsen için kendi ülkesinin takımına karşı gol atmak bunu belki üzmüştür. Ama profesyonel oyuncuysan Gervinho. Ya abicim vurun ya.
Neyse Roma'ya karşı iyi mücadele. Ya dur, Cüneyt Şen gibi biz de açtık şom ağzı ya. Abi dün spiker golden önce doksan artı altıncı dakikadan önce haydi Trabzon son otuz saniye tur içinde tak gol yedik. Edgar'ın penaltısında haydi Edgar dedi. Turu getir falan. Ben cümle hatırlamıyorum ama öyle bir cümle, öyle o anlamda bir cümle kurdu. Tak Edgar <laughs> dışarıya. Sanki ilk Molde maçında da öyle bir cümle kurulmuştu. Hamsi! Hamsi! Marek Hamsik! Grande Marek Hamsik! O meşhur sevincini yapıyor Marek Hamsik. Marek Hamsik. Evet. Abi Marek Hamsik bizi şampiyon yapsın. Bütün Trabzon'un saçını böyle dolaşmazsa ben bir şey bilmiyorum. Grande Marek Hamsik elli beşinci dakika Roma karşısında Trabzonspor öne geçirdi. Jose Mourinho düşünceli. Abdullah Avcı dışarıya. Sir Abdullah Avcı keyifli ama kes onu oğlum. Edgar ligin iyi defanslarından. Geçen sene gol olarak Trabzonspor defans olarak iyiydi Abdullah Avcı'dan sonra özellikle ama Molde'nin ilk maçında neden böyle bir sıkıntı oldu anlamadım. Çünkü aslında Perez Roma'da sağda da oynamıştı. Solda, özür diliyorum. Perez solda da oynamıştı ama biz alırken onu sağ bek diye aldık. İşte İsmail Köybaşı ya da Trondsen o bölgeyi almak için bir mücadele yaparsa Bruno Peres de, yani asıl mevkisi sağ bek diyelim. Oraya yerleşirse zaten Edgar ve Vitor Hugo'dan hiçbir şüphemiz yok geçen sene. Taraflı tarafsız. Ama ligimizde de iyi defanslar var abi. Fenerbahçe'de Atilla var. Ama Beşiktaş'ta Vida var ya. Vida'yı çok istiyordum mesela. Ama Vitor Hugo da iyi defanstır. Vitor Hugo girdi, topu aldı. İyi. Abicim adamı atacaksın ya. Ben nerede?
Trondsen yetmiş birinci dakika. İşte var ya, geç seksenden sonrası geçmiyor. Dünkü maçta terden soğudum. Bir yandan gol yiyeceğini biliyorsun. Trabzonspor şaşırtmaz bunu demiştim yani. Son dakikaların takımıyız. Son dakika gol atamayız ama son dakika çok gol yeriz yani. Bakasetas penaltıyı kaçırdı. O anlık sinirlenmiştim ona ama mesela Bakasetas'a kırılmam çünkü bak dünkü mücadelesi bile yeter adamın. Ya abicim birbirinizle anlaşamıyorsunuz. Ya Cornelius. Yok ki Cornelius. Ya bakayım ne? Ya bu tam da atalım ya. Roma nedir ya? Roma'ya bir gol daha atalım. Dikkat. Evet dakika seksen bir. Trabzonspor'un gol yeme dakikaları geldi. Sen... Kalk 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 kalk. Oho. Aa, yere düşen golü alıyor demek. Aha çok tehlikeli ya. Vallahi çok tehlikeli. Haydi oğlum baraj. Allah iyiliğini versin. Ulan yemin billah ki. Yani yemin ederim al işte seksen bir ya. Oho. Ya ilk Kur'an çarpsın aynı gerçek oyun hayat gibi bak. Nasıl yedi ya seksen beş? Bekle bakalım biz son dakikada atabilir miyiz bir test edelim ya. Ya bize oradan verirsin tabii. Bize karşıdan vermezsin kalenin karşısından. Yok mu bakayım benim kafası ha? Bir karambol ha? Lan alsanıza be. Oo. Ya yok abi yemin ederim. Bak oyunun başından beri diyorum Trabzonspor son dakikalar gol diye. Haydi Canini yorulma be. Oğlum daha gençsin ya. Bakayım zaten bitmiş anasını satayım. Yorgunluktan yoksa bakayım. Hoca bir bir al işte al işte yani. Abi niye altmışta yemiyorum yetmişte yemiyorum da? Ya oyuncu değiştirmedim de kimi alacağım hiç bilmiyorum.
Yani gerçekten son dakika yemek kötü oldu ya. Maçın adamı Aa, Bakasetas bak. Paslara bak. Yok, Canini de iyi aslında. Ama forvet için bir tane şutum var. Bakayım iyi. Perez beşte beş çok iyi. Top kesme sıfır. İğrenç. Ya iyiydik aslında. Son dakika yemeseydik on numara. Adamları da hepsi iyi. Neyse arkadaşlar. İlk maç böyle. İkinci maçı da inşallah oynayacağım. Ve Roma'yı da geçeceğiz. Bakalım bir dahaki rakip kim olacak? Gruplara kalacağız daha doğrusu. Bakalım grubumuz nasıl olacak. Videoyu beğendiyseniz alttan beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.